Selamlar arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir, iyisinizdir. E, bu ara sürekli kanalda acaba Batman bir çizgi roman uyarlaması mı yoksa yönetmen filmi mi tartışması yapıyoruz ya da herhangi bir çizgi roman uyarlaması film çıktığı zaman bu çizgi romanda işte böyle anlatılmıyor falan gibi, böyle çizgi romanlarda böyle değil filmde değiştirmişsiniz gibi sürekli bir tartışmalar yaşanıyor ya. İşte o tartışmaların yaşanmaması için siz gerçekten bir çizgi roman uyarlaması filmi izlemek istiyorsanız, yani çizgi romanda ne okuyorsanız onu sinema perdesinde ya da izlediğiniz bilgisayarın ya da televizyonun ekranında görmek istiyorsanız size bu çizgi romanı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Scott Pilgrim ve Dünyası. Ben bu kitapla e, ben bu kitabı yeni edindim de Scott Pilgrim'le iki bin on yılında tanıştım. Bir arkadaşım bana tam senlik bir film var, geçen gün izledim, bak mutlaka izlemelisin demişti. iki bin on yılında ben o filmi izledim. DivX'ten bayıldım. Harika bir film dedim. Keşke çizgi roman çıksaydım ve gerçekten de iki bin on bir yılında Türkiye'de çizgi romanı basıldı. Fakat çizgi roman dükkanlarına tam dağıtımı olmadı sanırım. O kitaba ben o zaman ulaşamadım. Fakat şimdi e, bu çizgi roman basıldı arkadaşlar. Scott Pilgrim içinden e, sayfalar da göstereyim ben size. Çizimleri gayet güzel. Ama hikayesi çizimlerinden de güzel arkadaşlar bu kitabın. Scott Pilgrim e, Kanada'da yaşayan kendi halinde <laughs> bir yirmi üç yaşlarında bir genç arkadaşımız, bir müzik grubu var, bir arkadaş grubu var ve liseli bir kızla çıkıyor. Liseli kızla çıktığı için tabii arkadaşlar onunla dalga geçiyorlar. Sonra başka bir kıza aşık oluyor. Fakat o kızla çıkabilmesi için e, o kızın, o aşık olduğu kızın yedi eski kötü erkek arkadaşını dövmesi lazım arkadaşlar. Bildiğiniz dövmesi lazım. Peki nasıl olacak? Nasıl dövecek arkadaşlar? Hani bu eski e, Atari oyunları vardı. Final Fight, Haggar diye bilinir ya da Double Dragon ya da Mustafa diye bildiğimiz Cadillac of Dinosaurs var ya. İşte o oyunlarda arkadaşlar döve döve ilerlerdiniz adamları, rakiplerinizi. Ondan sonra en son o e, bölümün sonunda bir canavar gelirdi, bir dev gelirdi, onu yenerdiniz ve bölüm geçilirdi. E, işte bu çizgi romanında arkadaşlar konusu ona, o oyunlara benziyor. Ben mutlaka okumanızı tavsiye ediyorum. Ya umuyorum bu kitabın da devamı gelir.